Yalı Çapkını yeni bölümünde tansiyon yükselecek. Maalesef dizimiz son bölümüyle sezon finaline girecektir. Suna ve Seyran'ın son dakika yaptıkları hamle ile yaşattıkları utancı Saffet ve ailesi kaldıramayacaktır. Artık ok yaydan çıkmıştır. Tarık ve adamları dört bir koldan Seyran ve Suna'yı arayacaktır. Durumun ciddiyetinden haberdar olan Halis Ağa harekete geçecektir. Fakat gelecek olan tehlikeden de habersizdir. Olan bitenden Fuat'ı haberdar eden Ferit, farkında olmadan da Fuat'ın başını belaya sokacaktır. Korhan ailesinin evini ablukaya alan Tarık maalesef Fuat'ı takip edecektir ve olan kötü şeylerin de önüne geçilemeyecektir. Herkesten ve tüm gözlerden uzak olan çiftimiz mutlu ve keyifli vakitler geçirecektir. Seyran ve Ferit daha fazla vakit kaybetmeyecek ve birlikte olacaktır. Seyran ve Ferit artık istese de ayrılamayacaktır. Çünkü Seyran ve Ferit'i birbirinden ayıramayacak aşktan da güçlü bir bağ oluşacaktır. Seyran hamile kalacak. Analizimiz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.